İster evinize ilk kez kombi taktırın ya da evinizdeki kombiyi yenisiyle değiştirmek isteyin. İdeal kombinize karar vermeden önce kombinizin yılın büyük bir bölümünde hem ısınma hem de sıcak su ihtiyaçlarınız için çalışacağını, istenmeyen tehlikelere karşı güvenli olması gerektiğini, kaliteli ve verimli bir kombinin eviniz için lüks değil ihtiyaç olduğunu göz önünde bulundurmalısınız. Sizin için ideal kombiye karar verirken takip etmeniz gereken bazı önemli aşamalar vardır. Yeni kombinizi seçmeden önce araştırmanızı yaptınız, markaların web sitelerini ziyaret ettiniz, karşılaştırmalar yaptınız, İnternette yorumları okudunuz, videoları izlediniz, arkadaşlarınızın tavsiyelerine kulak verdiniz. Kombi seçerken mutlaka şu kriterleri göz önünde bulundurmalısınız. Kombiniz verimli olmalı, az yakıt tüketmeli, ısı kapasitesi ihtiyacınıza uygun olmalı, boyutları eviniz için uygun olmalı, garanti süresi kolaylıkla uzatılabilmeli, yetkili servis ağı ise yaygın olmalıdır. Evinize ilk kez kombi alıyorsanız ve doğal gaz bağlantınız yoksa, öncelikle yerel gaz şirketine abonelik için başvurmalısınız. Bundan sonraki aşamalarda yeni kombi veya kombi değişimi için benzer adımları takip edebilirsiniz. Ya da abonelik sonrasında yerel gaz şirketinin yetkilendirdiği bir bayiye giderek doğru cihaz seçimi ve projelendirme için keşif isteyebilirsiniz. Isıtmanın uzmanı yetkili bayilerimize web sitemizden ulaşabilirsiniz. Unutmayın, işin uzmanıyla çalışırsanız size özel çözümlere yorulmadan ulaşırsınız. Tüm bunların yanı sıra Buderus Kombi seçim programını da kullanarak evinize en uygun kombiyi seçebilirsiniz. Keşif sonrasında yetkili bayi ile alacağınız hizmetler için sözleşme yapmalısınız. Sonrasında yetkilendirilmiş bir mühendis eviniz için projeyi çizmeli ve yerel gaz şirketinden projenin onayını ve kombi değişimi söz konusuysa cihaz değişim belgesinin onayını almalıdır. Bir sonraki adımda yetkili firma projeye uygun olarak iç tesisat işlerini yapmalı ve doğru cihaz montajını gerçekleştirmelidir. Ardından yerel gaz şirketi yetkilileri projeye uygunluk kontrolünü yapmalı, uygunluk belgesini imzalamalı ve doğal gaz açım işlemini gerçekleştirmelidir. Kombinizin garanti kapsamına girmesi için yetkili bayi tarafından Buderus Servis Merkezi sistemine giriş yapılmalıdır. Bulunduğunuz il, ilçe bilgisine göre servis ataması otomatik olarak yapılır ve servis hizmetinizle ilgili S M S ile bilgilendirilirsiniz. Ayrıca her türlü sorunuz için dört yüz kırk dört elli dört yetmiş dört nolu müşteri iletişim merkezimizi arayabilirsiniz. İşin uzmanı yetkili servisimiz tarafından son kontroller yapılır ve kombiniz devreye alınarak garantisi başlar.
Evinizi ısıtan ve tüm yıl sıcak suyunuzu hazır eden kombilerin hem rahatlığınız hem bütçeniz için önemi büyük. Siz de kombi tercihinizde Buderus uzmanlığını seçin, yüksek verimle ısınmaya başlayın.